Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'nde dört artı bir ayrı mutfak villamızın tanıtımını yapacağız sizlere. Neredeyiz? Efeler Mahallesi'ndeyiz. Didim'in tam ortasındayız. Her yere yakın bir konumdayız. Villamız üç yüz otuz metrekarelik arsanın üzerinde, bilginiz olsun. Şöyle kameraman arkadaşım göstersin. Villanın girişinde ilk önce güzel geniş bir otopark alanımız bulunuyor. Villamızın iki adet girişi bulunuyor. Araç girişimiz bu taraftan, hemen bu taraftan da yaya girişimiz var. Evet, villanın metrekaresine göre de çok güzel geniş bir havuzumuz bulunuyor burada. E, villamıza bu taraftan giriş sağlayacağız. Villamıza giderken köşelerde güzel bir şekilde tasarlanmış peyzaj alanımız, ampitlerimiz, ışıklandırma sistemlerimiz bulunuyor. E, peyzaj alanımızda çam ağaçlarıyla süslenmiş. Bu ağacın ne olduğunu tam bilmiyorum. Ne desem yalan olur. Hemen burada mangalınızı yapabileceğiniz barbekü alanınız, kömürünüzü koyabileceğiniz, elinizi yıkayabileceğiniz bir lavabo alanımız bulunuyor. Bu taraftan devam edeceğiz. Girişimiz bu taraftan oluyor. Ee, de, e, villamızın içine girmeden önce burada küçük peyzaj alanını da göstersin arkadaşım. Hemen yaya girişinin karşı tarafında burada da geniş bir giriş alanımız bulunuyor. Ee, dediğim gibi araç girişi diğer taraftan, yaya girişimiz bu taraftan. Burada geniş bir alanımız, ışıklandırma sistemleriyle güzel bir görüntü verilmiş bir alanımız mevcut burada. Hemen villamıza giriş yapalım. <clears throat> Evet, villamıza girdiğimiz gibi geniş, ferah, ışıklandırması çok iyi bir alan bizleri karşılıyor. Hemen arkadaşım bu taraftan göstersin isterseniz. Ee, burada bir ayakkabılığımız, dolabımız, ceketlerinizi asabileceğiniz, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alanımız ve villamız tamamen akıllı sistem üzerine kurulu. Şöyle, buradan bütün işlemleri ev üzerinden yapabiliyorsunuz. İlk e, göstermek istediğim yer hemen bu tarafta. Benim hiç girmeme gerek yok. Geniş bir lavabo alanımız mevcut. Banyomuz, W C'miz. E, banyomuzda yeni sistem, bilginiz olsun. Bu açıyorsunuz, şuradan su vuruyor, buradan su vuruyor. Teknoloji bayağı bir gelişti biliyorsunuz. E, hemen burada size ilk odamızı göstereyim. İlk odamız, burayı isterseniz yatak odası, çocuk odası olarak da çocuklar için de kullanabilirsiniz. Burada yatak başlığımız yapılmış, ışıklandırma sistemlerimiz var. Güzel kullanışlı bir alanımız var. Avizemiz geniş, güzel, ışığı saçan bir avizemiz mevcut. Şöyle bu taraftan devam edelim. Ee, ve bu arada merdiven altı boş bırakılmaması için buraya da yine ceketinizi asabileceğiniz, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alan. Burası evimizin salonu. Evimizin salonu gerçekten çok şık, geniş bir alan. Prizlerimiz takılı, bütün tesisatımız takılı. Doğalgaz da daha gelmedi ama yakında gelecek diyorlar. Ee, bu arada havuza salondan direkt çıkış yapabiliyorsunuz. İsterseniz sağ tarafta da zaten boş bir alan var. O alana masanızı, sandalyenizi vesaire atarak kahvaltınızı yapabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz. Şöyle bu taraftan devam edelim.
Evet. Ayrı mutfak dedik. Çok güzel, geniş, yine havuza çıkan, çok güzel malzemeler kullanılmış. Ve bu arada yani ben bunu tam kullanmayı bilmiyorum ama şöyle bir mutfağımızda şöyle bir, bu nasıl açılıyor? Dur bakayım. Ya şuradan. Aynen. Yani farklı farklı sistemler mevcut. Her şey modern. Modern bir şekilde tasarlanmış. Çok güzel bir villadayız. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Burada yine e, buzdolabınızı koyabileceğiniz, diğer eşyalarınızı koyabileceğiniz alanlarımız mevcut. Dolap sayımız bence gereğinden fazla. E, ki eskiden böyle insanlara misafir falan geliyordu. Ondan çok malzeme bulunduruyorlardı. Artık misafir de kalmadı tabii. Bir tane abimiz de sürekli bahsediyor bu konudan. Bu taraftan üst kata doğru çıkalım. Villamız iki katlı bir villa. Triplex bir villa değil, dubleks bir villa olarak söyleyebilirim sizlere. Evet, hemen burada e, bu avizeleri göstersin. Bir tanesi yanmıyor ışığımızın. O giderilir, önemli değil. Bu tarafta ilk odamızı gösterelim. E, bu odamız da geniş, kullanışlı, ferah bir oda. Yine ampullerimiz, ışıklandırma sistemlerimiz, güzel bir atmosfer, ledlerimiz bizi karşılıyor. Ve bu odada ek olarak diğer odalara göre burada güzel, geniş bir balkonumuz bulunuyor. Burada çeşmemiz falan, balkonu yıkarsınız. Yaz aylarında kendinizi mi ıslatıyorsunuz? Her şeyi yapabilirsiniz. Güzel, gerçekten güzel, geniş metrekare olarak da güzel. üç yüz otuz metrekarelik bir arsa içinde burası, bilginiz olsun. Burada da güzel, yine geniş, bu en geniş oda e, salonumuzdan sonra bu oda herhalde. Burası tamamen ön cepheye bakıyor. E, yatağınızı buraya koyabilirsiniz. E, burası zaten yatak odası konseptinde yapılmış. Burada artı olarak ebeveyn banyomuz da bulunuyor. Ebeveyn banyosunu göstersin arkadaşım sizlere. Şöyle, ebeveyn banyosu diğer videolarda, her videoda söylediğimiz gibi e, size ayrı özel olarak tasarlanmış bir W C. Yani bir tek siz kullanıyorsunuz onu. E, bu taraf ön cepheye bakıyor. Yine güzel geniş balkonumuz var. Aşağıda hemen güneş kırıcılarımız vesaire var. Dediğim gibi aşağıdaki alanımız da çok kullanışlı. E, masanızı sandalyenize atıp mangalınızı yakabilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz, kahvaltınızı yapabilirsiniz. Güzel kullanışlı bir alan. Evet, son odamızı gösterelim. E, son odamız yine yatak odası. Zaten dört artı bir ayrı mutfak dedik. Mutfak hariç bütün odalardan bir tanesi oturma odası, bir tanesi yatak odası oluyor. Yorumlarda yazıyorlar, bir sürü yatak odası var. Değiştirip yatın, ne diyelim. Ee, güzel, geniş, kullanışlı bir oda. Bu odanın da balkona çıkışı var. Bu odanın da balkona çıkalım. Ee, ondan önce e, burada W C'yi göstermeyi unuttum sanırım. Burada da geniş, güzel bir banyo W C'miz bulunuyor. Yine çok kullanışlı, e, tavan yüksekliği olarak da güzel.
E, villa özellikle zaten tavan yüksekliği olarak çok güzel bir villa. Arkadaşım sizlere gösteriyor şu anda. Burada da her yerden bu yeni sistemler, biz çok tanıdık değiliz bu yeni sistemleri ama güzel, kullanışlı. E, bu odayı gösterdik biraz önce. E, bu odadan balkona geçeceğiz. Kapanışı orada yapmak istiyorum. Güzel, geniş, ferah bir konumdayız. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Dediğim gibi Didim'in tam ortasındayız. E, Didim'in merkezine yaklaşık bir kilometre. Bir kilometre bile yok. Zaten Didim'de aracınız varsa her yer birbirine çok yakın. Villamızın fiyatı on dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Fiyatı tabii ki pazarlık sünnettir. Bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere.